bir ve dokuz geliyor kanka ama benden. Arkana yaslan. Dik otur sen. Suyunu falan iç.
Tamam kanka, yaslanayım mı arkama?
Arkana rahat kanka. Sen düzgün postürle oturun maç.
<laughs> Ya bir kere karşı top lane'i yürüyeyim ya. Gerçi çok görerek aldım. Abi böyle skin'de oynayabilir misin? Ati kaptan taşıyacak, tamam.
<laughs>
Öyle yapacaktım zaten. Atakan onu dediyse bitti kanka zaten, daha fazlasını konuşma gerek yok. Bot çalışmıyor.
Maç free kanka.
Ambessa'nın kokusunu alıyor musun?
Matchup iyiyse al kanka direkt. Aşağıdan pikle.
Yarın hangisinin iyi olduğunu bile bilmiyorum ki.
Yaz kanka Google'a Ambessa counter pick diye.
<laughs> Evet.
Şu an mid'in A D carry ile swap atması lazım normalde. A D carry'nin pick atması lazım.
Kanka atmaz.
Sana ben bir Volibear vereyim kanka.
Aa, ne, belki ben alırım senden onu matchup'a göre.
<laughs> Olur, fark etmez. Cosmic Drive Volibear biliyor musun kanka sen?
Baus'un oynadığı mı? On, ben on, onu da sanki görmüştüm onu.
Baus'un build'i bilmiyorum. Cosmic Drive kanka. Ölü adamın zırhı, ruh gömleği takılıyor map'te.
Yok, hiç şey görmedim kanka. Cosmic Drive full tank mı anlamadım.
Aynen, Cosmic Drive full tank. Ama jungle build'i kanka bu şey, top lane build'i gibi değil.
Top'ta da şey şey yapıyor işte çocuk kanka. Cosmic Drive, Hextech, o un, Unending Despair var ya, health dolduran armor itemi.
Hmm.
Onu alıyorum, bir de Spirit Visit.
Hextech dediğin dash atan A P eşyası mı?
Aha, dash atan aynen A P eşyası kanka.
Hmm. O eşya hala hareket hızı veriyor mu ya o şey aktifini açtıktan sonra acaba?
Herhalde.
Q'yu direkt vurursun çünkü adam öyle bir şey varsa.
Evet. Ne alsam olur ya bu oyuna. Yone, Corki.
Ne bunlar top lane kanka işte. Karthus jungle, Yone mid.
Jace daha mı sarsam ya sana? Jax oynayayım, çektim.
Jax iyidir.
Zonyalı falan kanka. Bir tane oto otak da var karşıda. Akar ya. Ne olup mu oyun? Ah şeyi bitti. Bitti. Anto. Çarlar da sağlam duruyordu ya Pyke bot lane'e kadar. Skinsiz Yone'nin bok kokusu değil de Empyrean Pyke'ın bok kokusu geldi ya. Bize karşıya gelen karmayı kanka.
Şimdi nereye oynayalım kanka? Sana mı geleyim, bota mı gideyim ben?
Vallahi bota da gidebilirsin Pyke, Mike, Lucian.
Hı, kesebiliriz karmayı falan direkt. Cleanse milens de almamışlar bunlar.
Abi Volibear Türk. Diyorum kanka Atakan. Ward'unu kestirttiler ama.
Ward'u gördüler. Normalde Hwei'nin şuraya ward atma. Bura ward. Nereye saklıyorsun ki level bir ward'unu Hwei'yi?
No X'te. Bot lane hemen ölmeye başladı ama kankam. Yo, ölmüyorlar gibi. Bir summoner'lar yandı ha orada kanka.
Fight mı çıktı? Güzel kesmişler.
Ananı bacını yiyeyim. Helal lan size.
Aga beni delirtti yine Hwei'yi, gördün mü? Beni terbiyemi bozdurdu yine durduk yere.
Gördüm kanka.
Gördün değil mi? Ward diyorum. No diyor. X'te yatıyor. Annesine küfür etmek zorunda kalıyorum.
Akne face'i koysaydın kanka.
<clears throat> Ak ne bok suratlı adam kanka bu.
Ananı nasıl yemedin lan sen onu? S**tim ananı ya.
Güzel.
Bottaki Türk kardeşlerimize gidelim kanka. Yenelim oradan oyunu. Şey burada. Jungle aşağı petliyor kanka. Girebilirsin sen.
Tamam.
Botta kaza çıktı. Yetişebilir miyim acaba? Dışı var. Katılı verdik gibi. Karthus'un şeyi çıkacak kanka. Gromp çıkacak. Birazdan damlar buraya. Buraya damlaması lazım birazdan.
Aha.
Atladı mı? Geliyorum kanka.
Öldü öldü.
Flash'ım yok.
Flash'ını alacağız şimdi.
Dive'a oynayalım o zaman. Pusla kanka.
Tamam.
Çünkü Karthus gelecek bir on beş yirmi saniyeye.
Tamam. Hızlı, hızlı olmamız lazım.
Flash'ı var mıydı? Bak geliyor.
Var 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 var. Hızlı ol, hızlı ol Atakan.
Nasıl yapalım?
Gir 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 ya, gir gir.
Tamam. Şuradan dikkat kanka. Oraya dikkat. Karthus var.
Tamam. Çıkalım kanka dümdüz.
Skill'lerim yok.
Ben çıkarım.
Sen çıkabiliyor musun?
Aha ben çıktım. Sen kendine bak.
Ben kendime bakamıyorum kanka, yok.
Uzatma kanka. Aa, s**tın sandım ha.
Ben bakamam. Şeyim yok. Flash'ım yok. Q'm da cooldown'da ya adam attım.
Hmm.
Seni salıp kaçabilirdim belki ama. Maybe. Ama sıkıntı yok kanka. Okey. T P'sini aldık. Öldürdük.
Bot lane'i büzleyebiliriz kanka. Ben okeyim tapta.
Şu bottan top'a petleyeceğim kanka. Void'leri alalım. Void'ler güzel olur bu maça.
Tamam.
Ne diyorsun kanka bu adama?
Ward attı mı?
Bilmiyorum ki, atmamış gibi oynuyor. Gel oynayalım. Oynarız kanka bu arada.
Onu öldü öldü.
Devam kanka.
Devam kanka.
Ama niye böyle?
Yok.
Tanklarım biraz.
Yok yok çek.
Niye o kadar hızlı aldı o bir anda? Aa, ben öldüm.
Öleceğim mi? Yok. Ananı bacını s*** bot lane'e attı, sen öldün.
Ay ay ay. My bad kanka ya. Denememem lazımdı. Void almam lazımdı. Bana yazar direkt.
Epey kanka.
Oldu şimdi.
Bana dive deneyecekler de kesemezler ya. Boş yapıyorlar.
Koşayım base'den kanka, koşayım.
Yani.
Şey de Pyke da geliyor bizim.
Bunun hiçbir şey yok. Bunu öldür ya. Bunu öldür.
Gelirim kanka, gelirim. Artık bizim campleri almış.
Abo Karthus buradaymış.
Hmm.
Bizimkiler double kill'i koydu ya. Hadi lan Atakan.
Ben de alalım kanka. Yok yok, benim char bitik kanka ya. Adam çok önümde. Fena önüme geçti adam. Çantayı aldı. Ama kabul kanka, kabul.
Güzel.
Triple attı Bey'imiz. Gnar burada. Bizim Ready Med'i de almış ya arkadan.
Hmm.
Fena.
Biraz farmda geri düştüm ya.
Bizim midle A D carry fena önde. Bakalım onlara bir taşıyacağız bir şekilde. Ya Karthus'un tek A P olup fed olması sıkıntı kanka ya. M R kasmak da sıkıntı. Tıklayayım bakayım ne çıkıyor.
Şeylere tıklatayım kanka. Bari işe yarayalım.
Adam yalandan level önüme geçti kanka. Bu nasıl oldu ya?
Kaç X P'in ki senin şu anda? Yarım falan mı?
Yo yüzde yüz de. Kartuş nerede biliyor muyuz?
Kanka hiç bilmiyorum. Pis fed ama beni çok fena gepledi çocuk. Ağzıma sıçtı kanka yani itiraf etmem gerekirse. Yalan konuşamayacağım kanka. Karthus burada kanka. Şimdi aldık infoyu. Ama yani bununla suratına bakılmaz bu adamın. Tavuk. Biraz camp alalım. Ama güzel lan. Hoca şey inkliyor. Bastı. Hübey'e mi bastı?
Buna dive mi attık ya?
Bakalım kanka. Aa karma sende. Uğur Uğur karma sende kanka.
Tamam tamam ben çıktım çıktım kanka.
Yine bir şeyler yapıyoruz ama map'te kanka ya.
Bugün Gnar'ın flash'ı yok.
Bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz map'ten. Okey yani.
Benim için oynaması çok zor oluyor ya şu an.
Kanka bana da öyle çaktırma da bana da öyle.
<laughs> Hani bayağı zorlanıyorum oynarken.
Ama yeneceğiz kanka. Sorun değil bu maçı.
Gnar'ın teleportu falan bir şey yoktu. Kartuş yone geliyor.
Karthus gırtlağımızı sıkacak bizim biraz ama halledeceğiz. Ümüğüme yapıştı kanka Karthus benim. Boğazımı sıkıyor. Lucian güven veriyor ama o trollemezse eğer yeneriz direkt oyunu. Lucian fena fet çünkü.
Güven mi veriyor adam?
Yani iki tane vurduğunu yapıştırır kanka direkt. İki eşya adam dakika on ikide. Onun sırtına binmemiz lazım.
Bunun flash'ı yok.
Bu kadar tempomuz yok yapma. Benim Blue Blue da çıkıyor. Devam mı edildi oraya ya? Aman Lucian ölmesin orada. Dayan kanka geldim. Elimize yüzümüze bulaşır mı kanka?
Yok yok kanka bulaşmaz. Bulaştı.
Tamam ulti aldım. Bir şeyler aldım.
Aslında Pyke'la Mike'la dive diyebiliriz bunu da.
Benim ultisi var galiba.
Bravo. Geliyorum kanka sana.
Ben kaçıyorum. Ya ben iyiyim. Kaçtım kanka.
Böyle mide falan mı baksak? Ya da Herald'a.
Yani Rift alabilirim ben. Bedava Rift alabilirim. Takım sakin kalabiliyorsa eğer.
Kalırız kalırız.
Alayım kanka. Ejder de çok önemli değil. Bakarım Ejder'e de sonra.
Pyke baksaydı ya. Şu on ki.
Karma var lan burada.
Yakalayabilir mi? Bunlar var ya Trinity ile falan gelecek kanka.
Karma fena petliyor şeyi Gnar'ı.
Mide bakacağım ben. Kaldım top T P. Aa bizim çocuk ölecek mi? Ölmem.
Ölmedi de. Karma şey Karthus'un ultisi yok. Okey. Verdik. Yakınım kanka size. E, çıkar mı buradan?
Vallahi bilmiyorum kartuş falan nerede hiç bilmiyorum ya. Onun yerine Gnar'a mı koşsak ya Atakan? İptal Gnar'a koşalım, Gnar'a.
Geliyorum kanka da çok petliyoruz map'i yine böyle boş boş şey gibi köpek gibi koşuyoruz kanka adamların peşinden.
Ah Lush Lucian koşmadı ama ya. Başka bir şey yapamıyoruz ki kanka.
Yani bu adam yine kaçıp kaçıp duracak kanka böyle.
Aa şeyini bozdum lan onun. Yok yok sal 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 sal.
Böyle oya, oyalıyor kanka adam bizi sürekli.
Pyke ölüyor. Burası çok kötü ya.
Bunlar yanlış yanlış playler bunlar hep olmaz. Böyle oyun kaybederiz. Olmaz kanka.
Bunun flash'ım var da.
Köpek gibi koşarsak olmaz. Yöne de geliyor.
Ultisi yok bence onun.
Ejderi arkada da.
Ha, bunu da vereceğiz. Ananı ben öldüm lan kartuş ultisine. O ne öyle? Farm alamıyorum ya. Lan iğrenç kanka o. Fena iğrenç bir oyun oluyor.
Evet evet.
Terliyorum yani oynarken, geldi mi kanka sana da?
O bende hep vardı ya. En başından beri var kanka o bende.
Dakika birden beri vardı ha kanka.
Boğucu bir oyun.
Tam olarak bu boğuculuk nerede geldi onu da hatırlamıyorum yani, öyle söyleyeyim sana. Ne oldu da böyle oldu hiç bilmiyorum. Ay yedik şekli. Kanka her şeyi do bütün Q'larını dodge'ladım ama çıkmadı yani bir şey.
Lane push alamıyoruz ki. Sadece adamları kovalıyoruz map'te sabahtan beri.
Mal gibi bir oraya bir buraya koşuyoruz değil mi kanka?
Evet evet adamların hep hamlesine cevap vermeye çalışıyoruz en başından beri.
<clears throat> Yani bizim Hwei güçlüydü kanka. Adam hiç yok gibi. Sen manası yok lan, Atakan manası yok. O da ölecek.
Kanka canım yok.
Tam tam öldü öldü. İnşallah. Bir ward olsaydı bir yerde. Buna ward atıp
Bizden eşya alacağım, canım yok. Benim de lazım da.
Hwei öldü. Beni görüyor mu kanka? Koyayım ananı bacını ya. Hiç inanmadım ya.
Ne oldu?
Adam yanımda base atıyormuş. Hiç inanmadım yani orada birini bulabileceğime. Ay, o kadar böyle klavyeye basmıyordum bile. Daha uzun başka atılacak yer yoktu teleportu. Ne yapayım?
Güzel haber kanka. O kadar aciz bir durumdayız ki kanka. Rift aldım. Rift açacak yer olmadığı için kendiliğinden açıldı Rift. O kadar var mı ya kanka? Yani.
Ben oyunda tam bir dilenciyim şu an.
Bizim Blue'yu alacak yine bu kanka. Önüne dikkat et. yüzde yüz oraya giriyor.
Öyle bir dilenciyim ki anlatamam sana. Yakalayamıyoruz mu ya bu lavuğu kanka? Hayırdır ama.
Geleceğim de. Geleceğim ben de.
Öldü de. O bu da öldü.
Değil miyiz kanka?
Mü. Bunların neyisi yok. Yok mu ya bir şey? Aa Lucian Q yedi. Çok iyi. Lan lan Lucian be. Tut bedavaya öldü çocuk.
Buna yardım etmek lazım da.
Ultisi yok. Gnar'ın ultisi yok. Gnar'ın ultisi yok kanka.
Yani kanka bir şeyler oluyor oyunda. Ejder mejder alalım bari. Bir umut vaat ediyor sanki Uğur.
E,
Ne diyorsun?
ma madem olmayacaktı neden olur gibi oldu olacak gibi hissediyorum.
Ee, o olacak, o yaşanacak kanka.
Aa, anladın mı kanka sen onu?
Evet.
<laughs> Kulüpü de s**tir git, boş konuşma. S**meyim senin o koca götünü. S**eyim akne face'i seni.
<laughs>
<laughs> Ne kadar boş bir yazıydı ya. Koyduğumun oğlu. Yok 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 yok. Yok kanka yapmayalım.
Kanka baron gitmesin ya bir anda ölmeyin de. Karthus oralarda. Bizim ormana giriyor. Oralar çok kötü playler.
Ben yok dedim de bizim adam
Aa, Pyke ne yapıyorsun lan kanka? Baron gidecek kanka şimdi. Bir botta smite'ım yok. Gördüler base attığımı. Kim de yani. Sana mı bakıyorlar?
atlayayım.
Bana bakmışlar kanka.
Ben çıkarım bence ya. Luciano abi geliyor da bence
Luciano bir şeyler yapıyor da ooo Karthus bir bir kesmiş.
Luciano'm tek yedi.
Sonra Rabadon var.
O kadar da değil kanka da. Bir baron çaldım kanka. İyice umutlandık mı ya?
Baron, aa, baronu çalarsan ama harbi umutlanırız kanka. No joke.
Bir umut gelir mi? Yine kim öldü ultiye?
Nive'yi öldü.
İyi öldü, güzel.
Ya benim bildiğim Atakan da o baronu koyar be bu arada.
Yo çaldım kanka zaten ya. Çaldım onu.
Tamam tamam. Senin o baronu var ya, yok yok kanka.
Çalmama ihtimalim yok kanka.
Bak sen sen o baronu kanka çalma, direkt götümü açacağım yayında, ben biliyorum seni.
İhtimal yok kanka. Çalmama ihtimalim yok.
Gelsin de aldım.
İyi kanka bu. Onu bıraktılar. Güzel bir haber mi bu bizim için?
Döndük mü ya şu piçlere kanka?
Kanka döndük de keser miyiz? Ne diyorsun?
Korki'ye Korki'ye. Korki'ye dön kanka. Böyle bir yok.
Kanka. Böyle bir F F tuşuna bastık gibi sanki.
Her türlü ölecektik kanka.
Bütün lane'lerden tuşlamışlar.
Vermez ama bizimkiler kanka. Vermezler.
Ay ay ay.
Veyle Lucian Fed ya kanka. Rap your acne face dog.
<laughs> Ha?
Var mı? Helal oğlum.
Var var.
Pyke oynuyor ha, biliyor musun? Pyke ona da.
Aa,
Ulan Atakan bir anda baron muyuz ya?
bir şey diyeyim mi kanka?
Gel gel, hani çaresizlik baronu kanka.
Hmm, yaparız bu arada, yaparız.
Go go. Go Neş. Yürü yürü kanka yürü.
Gnar'la Yone var ama deneyelim bence. Kaybedecek neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok kaybedecek.
Gel gel kaybedecek. Ana paramdan sadece anam kaldı benim bu oyun kanka, gel gel. Başka hiçbir şeyim, benim kaybedecek hiçbir şeyim yok kanka.
Aynen öyle go.
Yapıştır gel.
Denerler iki vs dört de önemli değil denesinler. Aha comeback attık, aldık aldık.
Oğlum aldık lan. Yone'ye döndük mü bir anda, yok.
Döndük kanka döndük. Nar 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 nar.
Aynen adam benim ultilerden atacak. Kanka kaç kaç. Kaçmadık mı?
Kanka bir şey diyeyim mi? Bunlar da iyi oynuyor sanki ha. <laughs> Bu. Ne diyorsun?
Atakan Atakan Atakan. Atakan Vision.
Oo.
Aa gel lan gel, Atakan buradaymış.
Geldi geldi geldi.
Çocuğu bir Q daha yemeseydin.
Erik ye erik ye.
Aha. Oğlum bir tane kill alsak var ya.
Kanka Karthus ultiye dikkat et. on K vuracak. on K vuracak. Kaç.
Bana on üç K vurur o.
Kaç kanka. Kaç kaç. Vallahi ulti atacak birazdan.
Atsın kanka ne kadar ya.
Ben ölmem ben ölmem.
Ben ben öldüm ha. Oğlum ananı bacını öldürdü beni.
Harbi mi diyorsun?
bin iki yüz vurdu Atakan bana adam.
Kanka buna jungle diff deriz ama ya. Hiç çekinme yani, söyle direkt açık açık.
Jungle top diff mi dedik ya oyuna?
Diferansiyeli yedik kanka adamları.
<laughs> Kanka şu şurada e, tapa gank atmak yerine şeye gitseydik oyun bambaşkaydı.
Camplere mi giriyor bu? Demede giriyor. Evet evet orada ben fena sıçtım ya.
O, o fena bitirdi yani. Beni de.
Yani campleri mempleri alıyor ya bedavadan çok az.
Ama bu, bu oyunu kazanacağımız gerçeğini değiştirmiyor yani kanka.
Birazdan oyundan düşecek kanka Karthus dakika yetmiş gibi. Şu ejderleri oynayalım.
Dakika doksan altı mı dedin?
yetmiş seksen civarı kanka full eşya aldığı zaman daha fazla güçlenmeyecek adam.
<laughs>
Son eşyalarını alıyor. Bak şurada harbiden fight yapılır bu arada.
Kanka ben
Şaka yapmıyorum.
ya oğlum ben ben o kadar eziyim ve hiçbir yerde farm alamıyorum ki anlatamam ya.
Ciddi fight yapılır. Sen şey yap kanka o zaman gelme fight'a, tapta takıl.
Aynen hani, hani ben varım yokum aynı biliyor musun fight'a girince?
Birini çek üstüne daha iyi. Senin ikinci eşya nerede kanka?
Yedim kanka.
<laughs> Dakika otuz kanka.
Ha, anladın mı sen benim ezikliği kanka?
Yok estağfurullah ya.
Yo yo şey yani oyunda oyun olarak ezikliği. Fight.
Ama burada fena win kokusu var kanka, bir şey değil mi?
Hava win mi kokuyor?
Karthus'ta şey var. Karnaval havası var. Trollemeye başlıyor.
Kanka bak ben Gnar'ı tutuyorum. Atakan oyunu taşıyorum Gnar'ı Gnar'ı tutarak.
Tamam tamam. Ejderi alırız. Tamam sen takıl kanka, ejderi alalım biz.
Kanka Gnar'ı tutarak oyunu taşıdım resmen.
Burada cidden senin site'da kalıp birini karşılaman iyi bir şey. Ama ölmeyelim bro. Buraya girdik ya biz. Ölmezsek güzel olur.
Ananı oğlum Atakan geldi mi yoksa?
Evet, evet. Geliyor geliyor. Ben iyice umutlanmaya başladım.
Kanka umutlan umutlan. Kenetlenmemiz lazım. Atakan on dört level oldum.
<laughs>
Gnar'la aramda dokuz level fark vardı. Partiye bile giremiyordum. Ben Gnar'ı tutuyorum. Parantez içinde Gnar Uğur'u s**mek için kovalıyor. Çok komikmiş kardeş. Vallahi şaka maka itemim bitti. Bunda biraz Galatasaray Malmö maçı var kanka.
Hmm.
O P maç. Osimhen sakatlanmış kanka. Sen biliyor musun Victor Osimhen'i?
Biliyorum biliyorum.
<laughs>
Victor Osimhen yok kanka. Icardi yok.
Şey yok.
Neyse Yunus Akgün var kanka. On numara topçu değil mi?
Barış Alper yok. Kim o?
Yunus, Yunus Akgün var ya kanka.
Aa Yunus kanka şey geliyor ya. Ziyech izle bak, fena frikikten golü bir koyacak. Affettirecek Galatasaray taraftarına.
Sen Galatasaraylı mıydın?
Evet kanka.
Bizim LoL'den kopuşa bak. Oyunla alakalı bir tane konuşma yok.
<laughs> O adam ölürse kazan. Flash var. Tamam sal kanka.
Oğlum bu adamın narı niye bu kadar hızlı kanka? O ne? Bizim çocuğun Hexdrinker'ı çalışmamış ölürken. Öyle bir şey var mı oyunda?
Vallahi bu oyunda her şey olabilir kanka.
Atakan'ım Allah'a emanet ol.
Ben öldüm ama önemli değil kanka.
Kanka bak Yone'yi tutuyorum.
Taptan gelsene.
Nasıl yerdeyim kanka arkamda.
Ha, tamam tamam.
Siz niye kazanıyorsunuz zannediyorsunuz?
Yo yo.
<laughs> O fight'ları niye kazanıyorsunuz kanka?
Kabul kanka. Bunlar hep kabul böyle. Baron ejder ruhu falan çıkacak şimdi.
Abi nereye gitsem ama peşimde ya teleportlar şeyler bitmiyor birader yani.
Q atacak kanka.
Atsın kanka anasını kadar yolu var ya salak çocuğun.
Flash atıyor böyle.
Hop Allah'a emanet ol geri zekalı evladı. <laughs> Yone no F oldan ama kanka. <laughs> Kanka bir tane şu Zhonya'nın alt itemini alırsam hayat çok güzel olacak. Oğlum on beş level oldum ha.
Bir tane baron kanka, bir ejder ruhu. Üstüne bir tane ace attık. Elder aldık. Bir ace daha attık.
Aynen.
Odin için.
Ben o zaman o işte benim çar açılır.
<laughs> Ben ne ara on altı level oldum lan?
Onon'un tırnakları yapılı kızın bize çıkardığı maliyet. Victor Osimhen. Şu an benim takıma çıkardığım maliyet.
Bizim Lucian full eşya olacak lan yakında.
Kanka işte çar da Lucian ya.
Kanka o Yone'yi bir kestik mi ya?
Kanka hayırdır koyayım.
Hiç böyle. Ha şurada ward var mı? Kanka ben bizimkilerin yanına gidiyorum.
Kanka ama bak.
Bizimkilerin yanına gidiyorum.
Tamam kanka.
Bir de bir fight yapalım ama ya sanki. Ne dedin o işe?
Yapın kanka yapın. Yone'nin teleportu yok Atakan. Hadi ben de geldim.
Flash'ını aldım Corki'nin.
Atakan hadi ben de geldim. Yone yok.
Tamam gel gel. Zhonya'sı yok. Flash'ı yok Karthus'un. Şey yok kanka adamın.
Bu kadar kanka. Oynayamıyor musunuz?
Kadar mı? Vallahi.
Oy G G oyun kanka.
Corki'nin her şeyini aldık. Karthus'un her şeyini aldık. Oyun bitti bir anda.
G G V P guys. Bir kere fight'a geldim gitti oyun. Var mı?
Kanka biter. kırk saniye. Saniyede üç kere falan bitirirler oyunu. Ama ihtimal yok.
Permaban Akne Face Hive'yi. G G.
Bir tane Karthus'a oyun kaybettik ha.
Shit happens ya kanka. Olur yani böyle. İşte madem olmayacaktı neden olur gibi oldu. Bilerek oluyor bu.
Evet evet ama onun farkındaydık biz. Farkındaydık onun.
Koyma da o kadar.
Ne oldu kanka? Eşit mi olduk? Şimdi üç win üç lose mu oldu yine?
Herhalde sanki bir tık şeyde miyiz ya?
Bir tane artıda mıyız diyorsun?
Bakıyorum hemen canım.
Eksi de değiliz ona eminim de kanka nö nötrüz sanki.
Eksi aynen. Yok ha aynen. Şu Aatrox'ta lose'muş. Evet kanka bir, iki, üç. üç win üç lose. İyi.
üç win üç ya, üzmez.
Üzmez. Hiç üzmedi biliyor musun?
Üzmez kanka. <laughs>
Gram üzmedi. Bana yetti ama kanka ben kapatıp yemek yiyeceğim.
Tamam tamam. Okey okey.
Çok teşekkür ediyorum Allah kanka geldiğin için.
Ben teşekkür ettim.
Allah razı olsun. Ben olmasan çekilmezdi bu çocukları.
Ben teşekkür ettim kanka.
O zaman afiyet olsun kanka, ben kaçıyorum.
Sağ ol kanka. Allah'a emanet.
Haydi görüşürüz.
Öptüm seni.
Haydi öptüm.
Çetim olup gidelim.
User disconnected from your channel.
İki emekli duosu güzel de sardı yani. Harbi sardı. Yayın beş saat olmuş, hiç hissetmedim bile. Harbiden çok kolay ve oyunlar son ikisi boktan geçse dahi çok güzel ve kolaydı. Ben kaçıyorum şimdilik. Allah'a emanet olun. Oha, Osman demiş, ona hostlayayım. Osman bir iki üç.